Bir diğer maça geçelim. Bu maçta Samsunspor Eyüpspor maçı. Burada yine Samsunspor'un ezici üstünlüğü dikkat çekiyor. Son sekiz resmi maçta da yenilgileri yok. Burada beş galibiyet üç beraberlik şeklinde. Özellikle son maçta Avrupa'da Konferans Ligi'nde aldıkları üç sıfırlık galibiyet ve e, Konferans Ligi'ndeki liderlik onları oldukça motive etmiş durumda. Takımın morali, motivasyonu gayet yüksek. Eyüpspor'da ise tam tersi bir durum var. Son sekiz resmi maçında sadece bir galibiyet alabildi Eyüpspor. beş maçı kaybetti, iki maçta berabere sonuçlandı. Ve daha kötüsü bu sekiz maçın altısında hiç gol atamadılar. Şimdi gelelim hücum istatistiklerine. Bunlar çok önemli. Samsunspor on bir maçta tam on yedi gol attı. Bu da maç başına bir buçuk gol eder. Eyüpspor'da da on bir maçta altı gol var. Maç başına bir gol bile etmiyor. Yarım gol falan. Abi ligin en kötü hücum istatistiği Eyüpspor'da. Ayrıca Samsunspor bu sezon sadece on bir gol yemişken Eyüpspor'da on dört gol yedi. Burada sizi rakamlar yanıltmasın dostlar. on bir ve on dört arasında çok fark yok gibi gözüküyor olabilir ama Samsunspor on yedi gol atıp on bir gol yiyor. Eyüpspor altı gol atıp on dört gol yiyor. Yani burada Eyüpspor'un yani yediği her gol onlara eksi puanlar olarak geri dönmüş. Ayrıca şöyle de bir bilgi vereyim. Samsunspor Eyüpspor'a karşı evinde oynadığı hiçbir maçta şimdiye kadar kaybetmemiş. Zaten burada Eyüpspor'un deplasmanlardaki kötü performansını da göz önünde bulundurursak sekiz deplasman maçına çıkmış. Bunların yedisini kaybetmiş. Bir de son dört deplasmandır da gol atamıyor. Yani kısacası Samsunspor'un güçlü savunmasıyla beraber Eyüpspor'un gol atması neredeyse imkansız diyebilirim. Ya bence burada Samsunspor bir galibiyet alacaktır ama tabi burada hafta içi oynadıkları konferans ligi maçlarında yorgunluğu vardır. Bu yüzden e, garantiye almak isteyen arkadaşlar Samsunspor çifte şansı değerlendirebilirler. Burada ev sahibinin çifte şansı bir on üç oran veriyor. Hani bence garanti bir oran. E, risk sevmeyen arkadaşlar, garanti oynamak isteyen arkadaşlar bu oranı değerlendirmeli. Burada oran arayan arkadaşlarsa, daha yüksek oranlar tercih eden arkadaşlarsa Eyüpspor'un gol atamama ihtimalini düşünerek karşılıklı gol yok seçeneğini değerlendirebilirler. Burada tam bir seksen iki oran var. Bence güzel bir oran. Ben Eyüpspor'un burada gol bulacağını çok düşünmüyorum. Ayrıca yine e, toplam bir buçuk gol üstü oynarsanız da bir yirmi oranı var. Bence bu da gayet makul bir oran. Çok riskli görmüyorum bunu da. Burada dostlar dikkat çekmek istediğim bir nokta, Samsunspor'un handikaplı galibiyetine tam iki seksen beş oran koymuşlar. Yani Samsunspor'un iki farklı kazanması iki seksen beş oranı tekabül ediyor. Bence bu da denenebilir. Ama burada benim tercihim e, maç sonucu bir olacaktır. Samsunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Burada da bir altmış yedi oran var. Bence gayet yeterli bir oran.